Ben de eve gelmişim çok şükür sonunda. Bakayım, anahtarın kapısı bu galiba. Tım tım tım, tamam. Bakalım açılıyor mu? Heh, açıldı. <gasps> Çok güzel. Ev çok güzel. Kıyafetler de var. Ay çok tatlı. Tuvaletimiz de var. Çok güzel. Aa, inşallah okuldaki şeyler de var. Evet, okuldaki eşyalarım da var. Çok şükür. Evet. Keşke çantamı evde unuttum ya. Öf, çantamı unuttum. Neyse ben gidip alırım şimdi birazdan. Kapımın kilidini kapatayım. Ya çok güzel ev, çok güzel. İyi ki de buraya gelmişim vallahi ya. Ay. Neyse ben üstümü çıkartayım. Şu şapkamı bir yere koyayım. Şöyle tam şunu alayım. Şunu da takayım. Şöyle tamam. Şunu da şöyle koyalım. Şöyle kalsın. Ben de gideyim o zaman. Acaba bunu giyinmesek mi? Başka bir şey de yok mu? Neyse bunu giyineyim artık. Taş da kafamda kalsın ben. Neyse ben de gideyim. O yemek de varmış, çok güzel. Bakayım. Şöyle açılıyormuş. Açtım tamam. Ben de yavaştan gidebilirim. Oh, geldim sonunda. Çantam da buradaymış galiba. Aynen. Kaç böyle bir tane valizim var. Aa, kitaplarım da orada çok güzel. Şuradan yatak. Ay. Şöyle. Hangi kitap var? En önce hangi kitap alayım? Hepsini alacağım. En önce bundan. Hayır, en önce şundan aldım. Sonra bundan, sonra ondan. Tamam. Şimdi bunu çantama koyalım. Birinci kitap, ikinci kitap, üçüncü kitap, dördüncü kitap. Heh. 5, 6, 7, 8, 9. Evet. Şimdi neyim vardı? Valizimdeki eşyaları. Şimdi şunu koyabiliyorum. Bir de şunu koyalım. Kapı. Hadi gidelim. Hadi, hadi ben de gideyim o zaman. Ay kapat. Kalemliğim orada var zaten. Heh. Ben de gideyim o zaman. Geldim sonunda. Şöyle açayım. Evet çok şükür. Ay çok yoruldum da. Ben kapatamıyorum.
Neyse zaten valizimi şey yapacaktım zaten. Boşaltacaktım. Ben çantamı şurada şöyle koyayım. Bir de buraya. Şuraya yatağımın üstüne koyayım ben. Evet, kapatalım. Şunları da böyle koyayım. Şimdi eşyalarımı koyup okula gideceğim. Hangisini alayım? Burada da kitaplar varmış onun. Ay yerim ben seni. Sen şimdi yapıyorsun. Gel bakayım. Ay içmişsin. Tuvaletim varmış. Şimdi ben bunu nasıl hazırlarım? Nasıl? Nasıl hazırlanıyor ya? Arkadan ilgilendirmiyorum. Neyse kalsın, kuru zaten. Kuru zaten. Koy. Hı. Şimdi ben de eşyalarımı hazırlayayım. 2 liram varmış zaten. Ne alsam ki, burada vardı az önce. Ha, şimdi az önce bir yerdeydi ya. Neredeydi ki? Ha, şurada. Gördüm. Bir bu. Bir de bu. Şimdi bunları fotoğraf çekinelim. Fotoğraf çekinelim şimdi. Bunları çantama koyacağız. İnşallah sığar. Ve sığmadı. Sığmadı arkadaşlar. Şöyle. Sığdı. Tamam. Ben şimdi okula gideceğim. Bu nasıl gideceğim? Şu çıkartayım. Şuraya takayım. Böyle daha güzel oldu. Hadi ben de gideyim artık. Evin kapısını alayım. Evet. Biraz ben kantinden bir şeyler alırım zaten, kapatayım. Neyse. Tamam, bir de şundan alayım koyayım. Tamam. Ay aç. Ben de gideyim artık okula. Çünkü okula geç kalacağım neredeyse. Geldim okula. Hadi gireyim bari. Aa kanka baksana, yeni gelen kıza bak. Anne hem de çok güzel. Yo, bence çok kötü bir kız. Bence çok güzel bir kız. Ya nereden biliyorsunuz? Baksana çok çok zengin birine benziyor. Galiba evet.
Herkese selam. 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 Ben bu okulun yeni geldim. Bu yüzden ben bu okulun yeni öğrencisiyim. Ay sanki farkında değil miyiz? <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Aynen aynen. Ay sanki sizinle uğraşacak kadar kafam kaldı. Bu bize laf mı soktu? Galiba öyle oldu. Ben şimdi seni... Kanka yavaş. Ya. Ya kanka nasıl yavaş oğlum? Küçük küçük oldu. Ay kanka zaten domuz olma şuna ya. İyi hadi olmadık ya. Bir şey diyeceğim, ben gözlerimde gördüğümü mü görüyorum yoksa gözlükten mi bir şey çıkıyor? Ay Dilara ne alakası var ya? Kız zengin zengin. Sen hala onunla mı ilgileniyorsun? Tamam be. Üf, acaba ben teneffüse çıkayım. İnşallah vardır. Kanka şu kızın ayağına bir tekme atsana. Tamam. Ah ah. Ne yapıyorsun sen be? Ay, yanlışlıkla çarptım, özür dilerim. Ya ne alakası var? <laughs> Kanka ne yaptın? Kanka ne yaptın kıza? Tekme attım. Kanka. Sen mal mısın acaba? Mal mısın sen? Kıza niye tekme atıyorsun? Özür dilerim ama ben onun tarafından değilim. İstersen ben sizin tarafından olmayayım. Onunla ben zaten onu çok seviyorum. Ben de. Ben de. Hem onun 40.000 takipçisi var diye düşünüyorum ama yok galiba. Kanalını yeni açmış galiba. Üf, bana ne açtıysa ben gidiyorum ya. Şunları da koyayım da. Sizlerle uğraşamayacağım. Çok gıcıksınız. Şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Tamam. Üf, sizlerle uğraşamayacağım ben gerçekten. Koyacağım bunları. Şunu koyayım. Kalsın burada. Ellemeyin. Git kendi masana koy be. Üf, tamam. Şu küçük yerine oturmayayım da. Şurada şurada kalsın. Üf, küçükler.
Gıcıksınız ya. Tabii gıcık olacak. O kıza tekme atmayacaktın. Ya kanka sana ne? Ben gıcık kızı oldum. Olmayacaksın. Olmayacaksın. Ya kanka sen niye onu çok çok seviyorsun? Kanka onun bin takipçisi var. Hem bunun yorumunu bana attı arkadaş olalım mı diye. Ama o beni tanımadı. Dur hemen alayım. Ne? Kanka niye bize söylemiyorsun? Aynen kanka niye bize söylemiyorsun? Şey kanka mutlu olayım işte. <laughs> Kanka mutlu olduk işte. <laughs> Kanka sen bir şey mi çeviriyorsun? Yo ne alakası var? İyi hadi ben gidiyorum oynaya. Siz gelecek misiniz? Ben geleceğim. Ben gelmeyeceğim kızlar. Üf, ben de gelmeyeceğim. Ben geliyorum. Ben de. Ben o kızlarla takılacağım. Aynen ben seninle takılmayacağım ama onun yanında oturacağım. Ecrin. Efendim. Galiba benim yanıma özür dilemek için geldi. Sen buraya gelebilirsin. Peki sen bilirsin. Salak uğraştım sana. <laughs> Neyse koyayım ben de artık eşya olsun. Arkadaşlar burada ellerim yağlı olduğu için alamıyorum. Böldüm yanlışlıkla. Tamam şöyle koyayım. Hadi biz de gidelim kızın yanına. Ne kızın yanına mı? Hangi kızın yanına? Yok bizim arkadaşımız var, ona gideceğiz. Ha tamam hadi. Hadi gidelim. Öf ya her zaman benim şeyimi yapmaya çalışıyor. Of kızdım. Kanka kız çok kötü ağlıyor ya aynen. Sana bir şey demeye geldik. Ne diyeceksiniz? Gülmeye mi geldiniz? <laughs> Hayır gülmeye gelmedik tabii ki. Ne oldu? Ne oldu? Seni mutlu etmek için geldik. Seni mutlu etmek için geldik. Gerçekten mi? Evet. Hem sen hani bana yorum atmıştın ya hani yeni kanalın diye. Evet. O sen miydin? Evet o benim ya. Sen miydin? Seni çok seviyorum. Gel seni herkese sarılayım. Şey orada küçük Ecrin galiba isim. Evet biliyorum, o sana tekme attı değil mi? Evet tekme attı ve çok kötü acıyor. Bakalım kanıyor muymuş? <gasps> Çok kötü kanıyor ya. Ne çok kötü mü kanıyor? Ya ne olacak? Şaka şaka ya. Kanka ben şaka mı oldu? <laughs> Tamam tamam sustuk. Neyse hadi gidelim. Biz seninle takılalım. Bu arada biraz senin yanında oturmak istiyorum. Tamam oturabilirsiniz. Tamam hadi gelin. Şimdi arkadaşlar zil çalar. Dın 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 dın. Aa bak zil çalar, hadi gidelim. Tamam. Şöyle girelim.
Ben de gideyim artık. Bakın bunlar ne gelmedi? Ben seni tekte bırakıyorum. Seni gelmeyeceğim. Ya herkes bir tık bırak. Bunu ne? Sen çok mu zenginsin? Evet çok zenginim ama başka yerde yaşıyorum. Peki senin yanına gelebilir miyiz? Tabii ki de gelebilirsiniz. Memnuniyetle. Evet çocuklar. Şimdi matematikle ilgili soru soracağım sizlerle birlikte. Çocuklar, 2 artı 2 kaç eder? Bunu kim yapmak ister? Öğretmenim ben kalkabilirim. Tamam gel çocuğum. Öğretmenim istediğimiz kalemlerle yapabilir miyiz? Tabii ki de yavrucuğum. Öğretmenim 4 eder. Aferin çocuğum, sana bir yıldız atayım. İsmin neydi? İsmin neydi çocuğum? İsmim Hayal. Hayal. Peki şimdi ben bu tatlıyı sileyim. İsmin Hayal değil mi? Evet. Buraya Hayal doğru yaz. Hayal tik yap, tamam. Hocam gözükmüyor. Hadi Hayal yazsam tik yapsam çok sığmayacak. Tamam. Tamam hocam. İyi günler. Hı. Kanka aferin, çok güzeldi soru. Aynen çok kolay. Birinci sınıf sorusu. Evet çocuklar. 4 çarpı 4 kaç eder? Ben parmak kaldırmayacağım. Bak bizim de sanmıyorum. Agent çocuğum sen gel bakayım. Ben mi hocam? Evet çocuğum sen. Peki hocam. Öğretmenim 4 çarpı 4. Ah, hatırladım galiba. Öğretmenim cevap 15. Tamam doğru, geç bakayım. Yes doğru. Bir dakika, bu yanlış olması lazım. Evet arkadaşlar keşke biz ona demiştik. Evet. Hemen tahtayı silelim. Evet. Yanlış çocuğum. Nasıl yanlış ya hocam? Hocam nasıl yanlış? Çıldıracağım ya, nasıl yanlış ya? Bak kızım çarpı diyor, toplama demiyor. 4 4 4 8 12 16 idi. Yani cevap 16 idi. Sen yanlış yaptın. Ya of ya. Siliyoruz tahtayı çocuklar. Bakın çocuklar, ben şimdi hayali yazdım. Şimdi bir daha şey yap.
Doğru. Ecrin. Yanlış. Evet çocuklar, şimdi sizlerle birlikte yeni konuyu da anlatayım. Bakın çocuklar. Bu bildiğiniz gibi kamular ve çarpmaları öğretiyorum. Şöyle diyeyim, bakın şurada artı veya eksi gibi eksilerle nasıl olur size örnek göstereceğiz. Bu arada çocuklar bunları size ödev olarak görüyorum. Bunları kendi kendinize yazacaksınız. Burada yazmazsınız da size bir ceza vereceğim. Hocam ne cezası? Ya okulda kalma cezası. Nasıl yani? Okulda kalma mı? Kanka ben yapacağım. Kanka yapma yapma. Orada kalırız istediğim teneffüste. Doğru değil kanka, tamam yapmayacağım. Yapmayanlar da burada yatacak uyuyacaklar maalesef. Evet çocuklar, şimdi birlikte bunları öğrendiğiniz üzere. Şimdi çocuklar birazdan zil çalacak. Şimdi çocuklar, şimdi sizlerle bir çarpma da öğreteceğim. Şöyle sileyim tahtayı. Çocuklar 10 bölü 4 kaç eder? Bunu kim yapmak ister? Öğretmenim ben yapabilir miyim? Çocuğum sen kapmışsın ama yap bakalım. Tamam öğretmenim. Öğretmenim ondan 4'ü bölemiyor. Çünkü 4'ün içinde yoktur. Şimdi hocam buraya 1 yazıyoruz. 4'ün içinde 4 bir defa var, çıkartıyoruz. 0. Bu da 0 kalıyor hocam. Yani cevap hocam 1'in sıfırında bu 0 oluyor. Bu da 10 cevap 10 öğretmenim. Aferin çocuğum, doğru bildin, oturabilirsin. Sağ olun öğretmenim. Evet çocuklar, hayal arkadaşınız çok kolay işlemleriyle yaptım. Hayal 2 tane eksi al. Ay eksi diyorum. 2 tane doğru aldı. Ecrin de bir tane eksi aldı. Evet çocuklar, bu oyunu kazananı hayal oluyor. Hayal. Evet çocuklar, şimdi zil çaldı. Dın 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 dın. Evet çocuklar, zil çaldı. Hadi bakalım. Hadi sizlere iyi dersler çocuklar. Sizleri inşallah yaparsınız. Hadi bakalım. Hadi sizlere iyi tatiller. Sağ olun öğretmenim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Hadi gidelim. Hadi.
Kanka onu yapacak mıyız? Kanka bence yapalım. Ben burada kalmak hiç istemiyorum. Hem telefonuna bakamayız. Aynen kanka. Doğru diyorsun. Hadi üçümüz de gidelim artık. Hadi. Hadi herkes çantalarını alsın. Tamam ben de aldım. Beslenmemi yiyeceğim. Şöyle avokado ve içeceğimi yiyeyim. Tamam. Hadi gidelim. Tamam. Tamam. Bir dakika. Ben bir video durduracağım. Çünkü bu videonun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bugün halin son videosu oldu. Evet arkadaşlar. Çünkü bugün çok yoruldum. Bugün de Kur'an kursuna gideceğim için saat 1'de. Orada kayıt olmaya gideceğiz. Sonra diğer haftaya kadar burada yokum arkadaşlar. Bir hafta orada kalıyorum. O yüzden arkadaşlar bir haftaya kadar burada video çekemeyeceğim. O yüzden ben şimdi yavaştan videoyu kapatayım. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bu videoda iyi ki de inşallah beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Evet. Evet.